Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşımın bana bugün hediye ettiği kağıtları göstereceğim. Burada e, ne yazıyor okuyayım size okuyamadıysanız. Bay bay seni çok özledim, özleyeceğim yazmış. Burada da mutlu tatiller seni seviyorum yazmış. Burada da böyle yapıştırmalı şey var. Şöyle göstereyim. Sonra burada da aynısı var. Başka bir şekilde. Sonra arkalarında da stickerlar var. Şöyle. Hemen onları da deneyelim. Şu. Şöyle şu Elsa'yı çıkartıyorum. Ay. Ay çok güzeller. Burada da böyle şunu çıkartıyorum. Hemen hepsini çıkartayım diye uğraşmayayım. Bugünkü, bugünkü videom az olacak arkadaşlar. Olsun, ne olacak ki? İşte şunu yapıştırayım. Bunlar. Sizi çok seviyorum. Videoya abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.